Kardeşimle oyun oynayacağız.
Kesin oynayacaksınızdır.
Hadi.
Ne oynuyorsunuz kızım?
Tenis.
Tenis.
Tenis. Oynayın bakalım.
Haydi.
Böyle mi oynuyorsunuz tenis?
Evet. Kafamı saç atmışsın.
Dur.
Abi bu oluyor.
Vuramıyorsun.
Dur şimdi.
Lan. Lan. İşte bu.
Ya ama olmuyor.
Baba ben parmağımla attım.
Ya ama öyle yapmışsın. Suratıma diyorlar.
Gel suratına gelir ama.
O da benim yapmasın.
Allah'ım ya Rabbim ya. Sen de atarken iyi ama.
Ben de
Siz oynarken ben de size sorular sorayım bari, olur mu?
Olur.
Tamam, sorular sorayım ben de size, olur mu?
Olur.
Siz niye hep kavga ediyorsunuz? Onu söyle mesela.
Ne bileyim ben. Bu yapıyor.
Sen mi yapıyorsun kızım hep?
O da yapıyor.
Ama en çok kavgayı kim çıkartıyor?
Abi.
Ah, abi sen misin?
Ne?
Ya ama apartmanda benim ayağıma böyle yapmıştı.
Acıtmış mıydı?
Evet. Ben de bağırdım apartman.
Tamam anne siz, tamam siz.
Ya değil mi?
Kim daha güzel atıyor?
Tabii ki de kızım. Oo, o, sizi yerler sizi. Tamam tamam tamam.
Hadi.
Hareketlere bak.
Ben de yatacağım.
Bir daha kavga yok, anlaştık mı? Artık sıkıldım sizin kavgalarınızdan.
Ödümü
Oğlum en sevdiğin renk.
Tabii ki de yeşil.
Benim en sevdiğim renk sarı tumtaş.
Sarı?
Tumtaş.
Tumtaş bir de var.
Turkuaz mı?
Sarı tumtaş mavi.
Turkuaz mı diyorsun?
Evet, sarı mavi tumtaş.
Tamam. Tamam, turkuaz,
Sarı.
Mavi.
Turkuaz.
Turk.
Ya bak.
Tamam.
Sarı, mavi, tumtaş.
Lan bana bak bana. Bana bak bana bak. Turkuaz.
Turkuaz.
Ha. Televizyonun arkasına mı gitti?
Tumtaş.
Aldım.
Sen yeşili mi çok seviyordun oğlum?
Turkuaz'ı daha çok seviyorum.
Turkuaz'ı mı seviyorsun?
Hı, Turkuaz daha güzel.
Peki hangi takımı tutuyorsunuz?
Galatasaray.
Türkiye Galatasaray.
Heh, Türkiye Galatasaray tutuyormuş.
Ben de onu.
Eskiden başka takımı tutuyordun ama sen Efnan.
Trabzonspor.
Artık tutmuyor musun Trabzonspor'u?
Trabzonspor Galatasaray Türkiye.
Ha tamam. 3 takım tutuyormuş o.
Üç takım tutulmaz.
Tutun.
Kızım tutarsa tutar.
Benim hep sevdiğim takımlar.
Evet tamam, en sevdiğin takımları.
Bir de İtalya hep sevdim, bir de Osimhen.
Oo, Icardi ve Osimhen ha. Senin en sevdiğin futbolcular hangileri oğlum?
Osman, Lemina, Icardi, Torreira.
Ne?
Osimhen, Lemina, Torreira, Icardi. Bir de İsmail Gökçek.
Galatasaray.
Vay.
Ama benim sıram o tutattı.
Hadi. Al işte.
Hadi oğlum.
Koy şuraya, ver şuraya.
Vurma vurma oğlum, kızım vurma.
Ne?
Bu videoyu hiç kesmeden yayınlayacağım.
Oğlum. Oğlum.
Ver bende sıra.
Oğlum.
Ama nasıl attım şöyle?
Kim kazanıyor en çok?
Ben.
Ha. Oğlum kızım kazanıyormuş hep. Enver bir soru daha sana. Sen yenilince niye ağlıyorsun?
Ne?
Sen yenilince niye ağlıyorsun?
İşte öyle oldu.
Yenilmeyi sevmiyor musun?
Ya oğlum. Aa, nereye gidiyorsun?
Bunu da baba bunu daha büyük olsaydı daha güzel olurdu.
Ne?
Daha güzel atardı.
Evet.
Allah elime taş kaçtı.
Bu küçük olduğu için kötü atıyor. Küçük olduğu için kötü atıyor.
Evet.
Ben şalat.
Sarıyı seviyorsun çünkü sen.
Abi var.
Hadi.
Abi niye yeşil almıyor?
İşte ben bunu istiyorum.
Tamam.
Kızım abiyi seviyor mu?
Ne?
Abiyi seviyor mu? Orta mı? Ne seviyorsun ne sevmiyor mu?
Osmanlı Dogadı. Osman.
Oğlum sen seviyor musun kardeşini?
Seviyor.
Aferin sana.
Ben orta şey.
Orta şekerli mi?
<laughs>
<laughs>
Orta şey tadı.
Oğlum.
Hadi. Maç başlıyor.
Bravo maçı.
Of.
Baba Galatasaray'ın böyle maçı oldu mu?
Baba nasıl döndüm? Böyle döndüm.
Harika dönüyorsun.
Ben de böyle yapıştırdım.
Yedim.
Sen bacaklarını da tam açabiliyordun değil mi kızım?
Evet.
Bir göstersene.
Dursun.
Oo. Oğlum sen açabiliyor musun?
Yok.
Bir dene bakayım ne kadar açıyorsun sen.
Kim babam?
Bu kadar.
Bu kadar mı? Tamam yeter, fazla bile.
Battal.
Evet, çorabı bile Galatasaraylı kızımın ya. Ama abisinin çorabına benziyor sanki.
Evet benim çorabım var.
Evet.
Bana küçük geliyor.
<laughs> Ha, bir soru da kızıma sorayım. Kızım, sen niye hep abinin çoraplarını giyiniyorsun?
Çünkü benim adı düşlerim adı tuş atı uyuma.
Sen niye abinin çoraplarını giyiniyorsun?
Yemeyeceğim.
Kıyafetlerini niye giyiniyorsun?
Yiyeceğim.
Onunkileri mi çok seviyorsun?
Evet.
Tamam. Ama senin de çok güzel şeylerin var.
Hadi.
O da benim pantolonumu dinliyor tavşanla.
İyice sallıyor.
<laughs>
Küçükleri büyüklere sığmaz.
Evet.
Ama küçük olduğu için ipimiz de dinliyoruz.
Ha, tamam.
Alırım.
Alır mısın?
Ya ben de alalım ya. Çat. Buradan.
Ha, şimdi çocuklar. Hadi yemek zamanı. Yemekleri hazırlamışlar.
Hayır, hayır.
Hadi baba yan yana gelin.
Hayır.
Yemek zamanı.
Hayır.
Hayır, birazcık daha.
Gel gel kamerayı ki.
Yarım saat yarım.
Bizi takip etmeyi unutmasınlar.
Bizi takip etmeyi unutmasınlar.
Yarım saat.
Beğenmeyi unutmasınlar kızım.
Yarım saat yiyeceğim.
Tamam. Tamam, beğenmeyi unutmasınlar, söyle takip.
Beğenmeyi unutmasınlar. Takip etmeyi unutmasınlar. Kanalımı izlemeyi unutmasınlar. Bütün videolarımı izlemeyi unutmasınlar.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Tavuk videomuzu izlemeyi unutmasınlar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. İyi geceler.
İyi sabahlar. Sizi çok seviyoruz.
Sabahlar sizi çok seviyoruz.
Tamam, görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Yemek yemekten önce yemek yiyin, okula gidin. Yemek yemezseniz okula gidemezsiniz.
9 gün tatil ya.
Bir de
9 gün tatil ya.
acıtırsınız.
Tamam. Tamam kızım.
9 gün tatil ya.
Yemek yiyin akşama.
Tamam tamam.
Arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar.
Bay bay. Film koptu.
Benim filmimi izlemeyi unutmayın.
Tamam.
Tavuk filmimi, Mickey Mouse filmimi izlemeyi unutmayın.
Tamam.